Bu dersimizde ise View Component nedir öğrenelim. Şimdi biz bir önceki dersimizde bir film listesi ve de bir tür listesini bir Movie Genre View Model isminde bir class içerisinde paketledik ve bunu sayfaya gönderdik. Ve sayfada bunu model olarak bekledi ve model içerisinden ister filmleri ister tür bilgilerine ulaşarak biz bunları aldık. Neden? Oluşturmuş olduğumuz partial view'ler dışarıdan bir veriye, bir modele ihtiyaç duyuyor. Kendi içlerinde de baktığımızda Movie Partial View'i dışarıdan bir movie bilgisini bekler. Menü partial view'ine baktığımızda da bir tür listesini dışarıdan bekler. Dolayısıyla biz bunu paketleyip sayfaya gönderiyor olmamız gerekiyor. Şimdi biz uygulamayı çalıştırdığımızda Movie C S H T M L'e gittiğimizde bir problem yok. Bunu çalıştıralım. Gelip buradan şöyle content'e geldiğimizde bakın movie list altında hem bir tür bilgisi hem de bir film listesi burada karşımıza geliyor. Peki ben bunun yerine eğer ki gelip şöyle home index'e gelmiş olsam, şöyle enter'a basalım. Burada home index'te biz zaten bir film listesini gönderiyoruz. Tek bir film gösterip onu movie içerisine gönderdiğimizden dolayı bir problem yok. Bir menü burada göstermiyoruz. Dolayısıyla problem yok. Ya da gelip ben buradan şöyle home about'a gelmiş olsam, şöyle home about enter dediğimizde burada bir hata alırız. Neden? Çünkü home about sayfası içerisindeki gelelim buradan. Biz buradan home controller'ı açtığımızda home sayfasına gördüğünüz gibi herhangi bir model göndermedik. Ancak home'un içerisine baktığımızda home'da bakın menüyü kullanıyoruz. Menü de dışarıdan bir model bekliyor. Dolayısıyla biz bu partial view'e bir model göndermek istiyorsak bu durumda home controller'ın about'u içerisinde aynen movies controller'da tanımlamış olduğumuz gibi bir tür listesini gönder gönderiyor olmamız gerekiyor. Çünkü bu liste burada bekleniyor. Biz dolayısıyla gelip bunu home about içerisine alalım ve burada gelip view içerisine ne yapmamız gerekiyor? Buradan kontrol noktaya basalım. Generic namespace'ini yukarıya ekliyor olmamız gerekiyor. Bu gelmesi lazım. O yüzden hata veriyor. Biz ne yaptık? Tür listesinde alıp buradan ilgili view içerisine gönderelim. View ismi zaten about olarak çağrıldığı için ilk parametre olarak view'in ismini yazmamız gerekmiyor. Sadece modeli göndermiş olsak yeterli. Dolayısıyla about'un üstüne artık biz model olarak ne tanımlamamız gerekiyor? Aynen View C S H T M L'in yukarısında olduğu gibi gelip bunu tanımlayabiliriz ve bunu tanımladığımızda zaten genre view modelin içerisinde filmler var, tür bilgileri var ve filmler var. İkisini de kullanmanız şart değil. Sadece listeyi kullanacaksanız gene bunu gönderebilirsiniz. Yani Movie Genre View modeli gönderebilirsiniz. Movies boş kalır. Sadece içerisindeki genre'yi kullanabilirsiniz. Problem yok. Ya da direkt biz bunun içerisinde sadece tür listesini kullanıyorsak dolayısıyla model diyerek buradan şöyle bir liste ve liste içerisinde de sadece tür bilgisini de bu şekilde tanımlayabiliriz. Ve bunu tanımladıktan sonra sayfaya gelecek olan model artık burada tanımlamış olduğumuz modelin kendisi. Üzerine geldiğimiz zaman film listesi. Dolayısıyla uygulamayı çalıştırdığınızda about C S H T M L içinde bu tür bilgileri gelecektir.
Peki gelip buradan şöyle çalıştıralım. Home about. Enter'a bastığımızda bakın tür bilgileri sol tarafta başarılı bir şekilde gelir. Film bilgilerini göndermek istiyorsanız ya da başka bilgileri göndermek istiyorsanız bu durumda tür bilgilerini içeren bir model değil, yani sadece tür bilgileri değil, aynen burada yapmış olduğumuz gibi yeni bir model tanımlayarak ya da var olan modeli tanımlayarak buradan bir bilgiyi gönderebilirsiniz. Dolayısıyla modelin içerisindeki liste, tür listesini almış olursunuz. Menu partial async açısından, menu partial view açısından baktığınızda sadece buna bir liste, bir tür listesi göndermiş olması yeterli. Şimdi buraya kadar anlatmak istediğim, biz ne zaman ki ilgili menüyü kullanacağız, o zaman biz bir tür listesini gönderiyor olmamız gerekiyor. Ancak biz bunları tek tek Movies Control içerisinden bunu göndermek ya da Home Control içerisinden tür listesini göndermek, bunlarla uğraşmak yerine biz kendi başına çalışan, yani dışarıdan bir bilgiye ihtiyacı olmayan bir view hazırlayabiliriz. Bunlara view component deniyor. Yani bizim burada hazırlamış olduğumuz menü C S H T M L dışarıdan bir modele ihtiyaç duyuyor. Ancak burada ihtiyaç duyduğu modeli kendi elde etsin. Kendi içerisinde bu modele sahip olsun ve bunu dışarıdan göndermek zorunda kalmayalım. Ve biz bu view component'i nereye eklersek ekleyelim kendi başına çalışacak. Dışarıdan bir bilgiye ihtiyaç duymayacak. Çünkü bilgi kendi içerisinde alacak. Bunlara view component deniyor. Peki bunun için ne yapacağız? Şöyle tabii belli standartları var. Bunlara uyum, uyuyor olmamız gerekiyor. Direkt proje içerisine şöyle sağ tıklayalım. Web projesine, solution'a değil. Buradan add, buradan new folder diyelim. Ve burada view components isminde bir klasör ekleyelim. Ve klasör içerisine şöyle sağ tıklayalım, bir class ekleyeceğiz buraya. Ekleyecek olduğumuz class'ın ismi yaptığımız işle alakalı. Örneğin buradan şöyle genre, hatta çoğul olanı yazalım ve sonuna da view component'i bunu ekleyelim. Şöyle view component, aynen controller ekler gibi, örneğin movie component controller ekler gibi yaptığımız işine örneğin buradaki tür listesi genres şeklinde ve sonra da view component ekleyelim. Peki bunu ekledikten sonra da bunu gelip burada şöyle view component'ten türetiyor olmamız gerekiyor. Bunun bir view component olarak davranması için kontrol noktaya bastığımızda M V C namespace'ini yukarıya direkt ekleyeceğiz. Ve bunu view component'ten türettikten sonra gelip buradan şöyle public diyerek I view component result şeklinde geri dönüşü olan bir invoke isminde bir metot ekleyeceğiz. Bunu asenkron bir metot olarak da ekleyebilirsiniz. Şimdi bu metot içerisinde bir listeye ihtiyacımız var. Bu listeyi gelip direkt buradan şöyle alabiliriz. Direkt bunu alalım buradan. Buraları da düzelteceğiz. Ya da şunu kopyalayalım daha sonradan.
Buraya alırız. Buradan dediğimiz gibi buraya bir liste alıyoruz. Şöyle genre control nokta diyelim ve buradan model namespace'ini de eklemiş olalım. Tabi bunları daha sonra tek bir yerden alıyor olmamız gerekiyor. Bir repository içerisinden de alıyor olmamız gerekiyor. Ve daha sonra gelip burada şöyle return view diyerek geriye bunu şöyle tür listesini geriye bu şekilde döndürmüş olalım. Şimdi burada eklemiş olduğumuz komponentin veri kısmı. Yani komponent çağrıldığında komponent için gönderecek olan model. Şimdi bunu tabii bir görüntüsünü oluşturmamız gerekiyor. Bir view'ini oluşturmamız gerekiyor. Bunu yapmak için şöyle shared içerisine gelelim. Sağ tıklayalım ve buradan şöyle komponentin şöyle bütün komponentlerimizi burada tanımlayabiliriz. Şöyle components diyelim. Ve components klasörünün altına da yeni bir klasör ekleyeceğiz. Klasörümüzün ismi örneğin şu anda view component ismini genres, dolayısıyla bu şekilde türler şeklinde bir klasör ekleyeceğiz ve bunun altına da bir tane view ekleyeceğiz şimdi. View'in ismi de şu anda default olacak. Farklı görüntüler oluşturabiliriz burada. Biz varsayılanı bunu şu anda ilk başta default olsun. Default nokta C S H T M L isminde bir tane görüntümüz var. Bu görüntü neye ait? Genres ismindeki komponente ait. Tabii farklı komponentleri de buraya geldikçe buraya ekleyebilirsiniz. Şimdi default C S H T M L'nin içerisine biz menü C S H T M L'de yapmış olduğumuz içeriği buradan direkt alıp buraya kopyalayalım. Ve tabii ki aynı şekilde menüden sonra da bir de model olacak. Model bilgisinde zaten default C S H T M L'nin ilgili class'ı içerisinden, invoke, invoke metodu içerisinden zaten bu bilgi de buraya gelecek. Peki bunları yaptık bu şekilde ve biz bunu tabii nerede kullanacağız? Örneğin gelip buradaki menü H T M L'i, C S H T M L'i nasıl kullanırsak movie C S H T M L içerisine gelerek buradaki yazmış olduğumuz içerikler yerine artık bunu şöyle kontrol K C ile şöyle yorum satırı yapabiliriz buraya olduğu gibi. Şöyle kontrol K C diyelim, yorum satırı olsun. Ve buradan şöyle tekrar bir await keyword aracılığıyla komponenti çağıralım. Şöyle component nokta invoke async. Bunu çağıralım. Asenkron dediğimiz gibi metodda asenkron yapabilirsiniz. Veri tabanı içeriğine girdiğimiz zaman bunları asenkron metot işlemlerini göreceğiz. Şu an burada ne yapacağız? Gelip buradan component ismi. Component ismi şu anda genres. Dolayısıyla component'i bu şekilde component nokta invoke async şeklinde bunu çağırıyoruz. Aynı çağırma işlemini buradan alalım. Ve bunu neredeydi? About içerisindeydi. Burası bize hata veriyordu hatırlarsınız. Biz gelip buraya şunları da yorum satırı yapalım. Ve gelip bunları buraya ekleyelim. Peki gelip artık uygulamayı çalıştıralım bakalım. Bize gene aynı menü geliyor mu?
Evet, uygulama çalıştı. Buradan ilgili listeye geldiğimizde gördüğünüz gibi View Component gene aynı görüntüyü bize oluşturuyor. Ya da gelip biz örneğin ne yaptık? Home About altında çalıştırdığımızda bakın gene aynı liste karşımıza geliyor. Yani biz buradan dışarıdan gönderilen bir partial async oluşturmak yerine kendi başına çalışan bir yapı oluşturmuş olsak artık ilgili tür listesine ihtiyaç yok. Bunları buradan silebiliriz. Bunu da buradan alalım. Burası sadeleşsin ve aynı şekilde Movies Controller'a geldiğimizde burada da bir tür listesine artık ihtiyacımız yok. Bu tür listesi buradan gidebilir. Bunu buradan alalım. Bunu buradan alalım. Sadece film listesi sayfa model olarak gönderilsin. Gene View Component içerisinde gönderilsin film listesi. Tek de gönderilebilir ancak model içerisinde paketleyip gönderilebilir. Tabi ilerleyen aşamalarda film haricinde örneğin seçilmiş olan film şeklinde ya da farklı bir bilgi de sayfa üzerine gönderilebilir. Dolayısıyla bu şekilde de kalmış olsun. Bu haliyle uygulamayı tekrar çalıştıralım. Artık menü C S H T M L kullanılmıyor. Baktığımızda uygulama çalışır. Content'e geldiğimizde bakın liste. Artık biz buradaki ilgili komponenti nereye eklersek ekleyelim, bu şuradaki satırı nereye eklersek ekleyelim kendi başına çalışacak. Neden? Çünkü ilgili komponent için gelen bilgileri, model bilgilerini kendi içerisinde zaten hazırlayıp kullanabiliyor.